Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda Suriye toprakları içerisindeyiz ve Humus şehrindeyiz. Humus malum Esed zulmüne maruz kalan ve 60 bin şehidin olduğu bir şehir. Zaten arka planda evlere baktığınızda bunu anlayabilirsiniz. Bu mahallenin özel bir özelliği var. Bu mahallenin adı Halidiye. Halid İbni Velid radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük sahabesi, büyük komutanın yattığı yer burası. Hemen arka planda cami de onun ismiyle şu anda burada halk geliyor. Burada ibadetlerini yapıyor, dualarını yapıyor ve hizmete açık bir cami. Fakat burada Esed zulmü kendini o kadar temayüz ettirmiş ve o kadar net bir şekilde göstermiş ki Halid İbni Velid'in radıyallahu anh kabrini yakmışlar, caminin içini yakmışlar, dışındaki revakları, volkanik taşlardan yapılan o revakları komple yıkmışlar. Arkada gördüğünüz evler ve etrafı da birazdan göreceksiniz. Ben konuşurken kardeşim gösterebilir. Bak bu evler normalde meskun mahaldi. Yani burada insanlar yaşıyorlardı. Fakat şu anda gördüğünüz gibi evlerin her birisi bombalara maruz kalmak suretiyle tahrip edilmiş. Birçoğu enkaz haline gelmiş. Yani burada imar olmadan, bu şehir yapılmadan, elektriği, suyu ve benzeri şekilde benzeri altyapısı yapılmadan bir insanın burada gelip yaşaması çok zor. Halidiye mahallesinden ve Halid bin Velid Camisi'nden ve bu meydandan siz değerli kardeşlerimize selamlarımı arz ediyorum. Esselamu Aleyküm.